Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara göre Apple'ın iki bin yirmi beş Dünya Geliştiriciler Konferansı'na yani W W D C'ye odaklanıyoruz. Bu sene e, donanımdan ziyade yazılım ön planda gibi duruyor.
Evet, kesinlikle öyle görünüyor.
Peki ana başlıklar neler? Şey, Liquid Glass diye yepyeni bir tasarım dilinden bahsediliyor. Tüm işletim sistemleri için ortak bir yirmi altı numarası. Bir de Apple Intelligence'ın daha derine inmesi var.
Aynen öyle. Bu materyaller Apple'ın daha, nasıl desem, bütünleşik, daha sezgisel ve akıllı bir kullanıcı deneyimi yaratma stratejisini çok net ortaya koyuyor aslında.
Hı hı.
Bizim amacımız da sizin için bu yeniliklerin ne anlama geldiğini, yani en önemli noktalarını biraz daha açmak.
Tamamdır o zaman. Hadi bu kaynakları biraz daha derinlemesine inceleyelim. En çok dikkat çeken konu sanırım bu Liquid Glass tasarımı.
Evet, çok konuşuluyor.
Kaynaklar bunun iOS yediden beri en büyük görsel değişim olduğunu söylüyor. Ee, visionOS'tan ilham almış. Daha yuvarlak köşeler, katmanlı bir şeffaflık, hani cam gibi böyle havada süzülen bir estetik.
Hı hı.
Anlaşılan tüm platformlarda iOS, macOS, iPadOS vesaire görsel bir birlik hedefleniyor.
Buradaki ilginç nokta, bence bunun sadece bir makyaj olmaması. Yani estetiğin ötesinde bir anlamı olabilir.
Nasıl yani?
Şey, e, visionOS'tan ilham alması, Apple'ın gelecekte uzamsal bilişimdeki bazı fikirleri belki de geleneksel cihazları taşıma niyetini gösteriyor olabilir. Belki uygulamalar daha derinlikli hissedecek, kim bilir.
Anladım. İlginç bir bakış açısı.
Bir de şu var, tüm işletim sistemlerinin artık yirmi altı olarak adlandırılması, iOS yirmi altı, macOS yirmi altı, Tahoe gibi bu görsel birliktelikle tam uyumlu, bu hani kafa karışıklığını azaltıyor ve tek, uyumlu bir Apple ekosistemi mesajını güçlendiriyor. Stratejik bir hamle bence.
Peki bu yeni görünüm ve yirmi altı numarası günlük hayatta ne ifade edecek? Mesela iOS yirmi altı için şey Hold Assist diye bir özellik varmış.
Aa evet, o ilginçti.
Hani şu telefonda beklerken çalan sinir bozucu müzikler var ya, onu algılayıp sesi kısıyormuş, sonra temsilci gelince haber veriyormuş.
Hı hı, evet.
Pratik bir şey gibi duruyor.
Kesinlikle. Küçük ama hayatı kolaylaştıran bir detay.
Live Translation'la da anlık çeviri yetenekleri gelişiyor deniyor. Bir de R C S desteği nihayet geliyor.
iPadOS yirmi altı tarafındaysa yıllardır beklenen bir gelişme var, sağlam bir pencereme sistemi.
Ha, evet, o çok önemliydi.
Artık uygulamaları yeniden boyutlandırıp böyle serbestçe kayan pencereler olarak kullanabiliyorsunuz. Bazı kaynaklar bunun iPad'i adeta hafif bir dizüstü bilgisayar gibi hissettirdiğini belirtiyor.
Bu iPad'in üretkenlik potansiyelini ciddi anlamda arttırabilir o zaman sizin için.
Kesinlikle. macOS yirmi altı Tahoe'da da tabii Liquid Glass tasarımı ve süreklilik özellikleri öne çıkıyor. Mac'te yeni bir telefon uygulaması gelmesi gibi.
Hı hı.
visionOS yirmi altı tarafında ise kişiselleştirilebilir uzamsal widgetlar ve önemli bir gelişme olarak Sony PlayStation V R iki kontrolcü desteği dikkat çekiyor.
Bu kontrolcü desteği ve hem iOS hem macOS'a özel bir oyunlar uygulamasının gelmesi, Apple oyun konusunda daha ciddi adımlar atıyor galiba.
Aynen öyle görünüyor. Yani platformlar arası daha bütünleşik, daha akıcı bir oyun deneyimine işaret ediyor olabilir bu durum. Bu da ilginç bir hamle.
Gelelim Apple Intelligence'a. Bu sanki e, ayrı bir ürün değil de daha çok mevcut özelliklere entegre edilmiş bir zeka katmanı gibi, değil mi?
Çok doğru bir tespit. Tam olarak öyle. Hold Assist, Live Translation, görsel zeka, WatchOS'teki Workout Buddy antrenman asistanı, yapay zeka destekli pil yönetimi, bunların hepsi o şemsiyenin altında sanki.
Aynen. Apple'ın stratejisi, yapay zekayı mevcut deneyimleri iyileştirmek için daha çok arka planda kullanmak. Rakipler gibi sohbet botlarını öne çıkarmak yerine pratik, sezgisel faydalara odaklanıyorlar.
Gizlilik vurgusu da var sanırım.
Kesinlikle. Kaynaklar özellikle buna dikkat çekiyor. Mümkün olduğunca cihaz üzerinde işleme prensibi. Bir de geliştiriciler için Foundation Models çerçevesi sunuluyor. Yani Apple'ın kendi temel yapay zeka modelleri üzerine uygulama geliştirebilecekler. Bu da önemli.
Anladım. Peki o zaman özetlersek W W D C iki bin yirmi beş, Apple'ın tüm cihazlarında daha tutarlı, görsel olarak modern ve akıllı bir deneyim sunma hedefini gösteriyor diyebilir miyiz?
Evet, sanırım ana fikir bu. Liquid Glass ve yirmi altı numaralandırmasıyla görsel ve yapısal birlik.
Yok.
Aynen öyle. Bu birleşik yaklaşım sizin için cihazlar arası geçişleri daha akıcı hale getirmeyi amaçlıyor. iPad'in artan yetenekleri onu daha güçlü bir araç haline getiriyor. Yapay zekanın bu ince entegrasyonu ise günlük kullanımı kolaylaştıran pratik faydalar sunuyor.
Hı hı.
Apple, geliştiricilere verdiği bu güçlü destekle de ekosistemin sürekli yenilenmesini sağlıyor. Yani tüm bunlar Apple ekosisteminin genel değerini arttırarak sizi platform içinde tutmayı hedefleyen stratejik bir hamle aslında.
Peki, tüm bu birleşme ve entegrasyon çabası ışığında şunu düşünelim. Acaba gelecekte farklı Apple cihazları, örneğin iPad ile Mac, hatta Vision Pro ile geleneksel ekranlar arasındaki çizgiler ne kadar daha belirsizleşebilir? Bu kaynaklar sanki bize bu yönde bazı ipuçları veriyor gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle düşündürücü bir soru. Gelecek ne getirir göreceğiz.
Bir sonraki detaylı analizimizde tekrar bu konulara döneriz belki. Görüşmek üzere.